Urfanatik T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Şanlıurfa'da haberin merkezi Urfanatik T V ekranlarında karşınızdayız. Değerli dostlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplanan AK Parti M K Y K toplantısı gerçekleştirildi. Vatandaşların en çok şikayetçi oldukları konuların başında gelen elektrik faturaları ve yüksek gıda fiyatları toplantının gündem maddelerini oluşturdu.
AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında önceki gün gerçekleştirildi. Toplantıda vatandaşın şikayet ettiği konular ele alındı. Son dönemde artan gıda fiyatları ve elektrik faturalarının yüksek gelişi vatandaşın en çok şikayet ettiği konulardan biri. Vatandaşın ekonomisini yakından ilgilendiren her iki konu başlığı da Parti M Y K toplantısında özellikle ele alındı. AK Parti M Y K toplantısında sahadan gelen en önemli şikayet başlıklarından birinin de elektrik faturalarındaki artış ve yüksek gıda fiyatları olduğu belirtildi. Bu iki başlıkta mutlaka bazı adımlar atılması gerektiği ifade edilirken sahada durum genel olarak iyi. Sosyal medyadaki yorumlara takılmayın değerlendirmeleri yapıldığı da kaydedildi. Yüksek gıda fiyatları ve elektrik faturaları AK Parti M K Y K'sında ele alındı. Mutlaka adımlar atılmalı.